Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir, bol kazançlarınız vardır arkadaşlar. Bugün haliyle anlaşılacağı üzere Byepix'in üçüncü videosunu çekiyoruz. Lütfen videoya geçmeden önce like atmayı ve eğer video ise kanalı severseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Byepix'in üçüncü videosuna geldik. Burada yüzde on bonus satın alma bitiş tarihini görüyoruz. on dokuz saat on dört dakika diyor. Onun haricinde Softcap e, tokenlerin yüzde doksan üçü satıldı ve geriye sadece yüzde yedisi kaldı. Yani Softcap tokenlerin yüzde yedisini de şu an alabilirsiniz arkadaşlar. Acele edin diyor. Bayağı bir oranı satıldı arkadaşlar. Neredeyse onda biri satıldı. Onda birden de daha fazlası. Ve bir Kasım iki bin yirmi iki Salı yirmi iki onda eş günde ev-, evrensel saat diyor. Yani on dokuz saat sonra bu bitiyor. yüzde onluk e, bonus satın alma işlemi bitiyor bu arada. Tamamen ön satış bitmiyor. Yani ön satışa ne kadar erken katılırsanız sizin için o kadar iyi olur. Şimdi ben size biraz projeden bahsetmek istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Öncelikle buradan kayıt ola geliyoruz. Buradan isminiz, e-posta adresiniz, şifreniz, şifre tekrarlama. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Telefon numarası, buradan cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Doğum tarihiniz ve referans kodunuz. Arkadaşlar benim açıklama kısmına koyduğum referans koduyla kayıt olursanız e, buradaki referans bağlantınız hazır bir şekilde bulunacaktır. Ve ileriki kullanımlar için, komisyon indirimleri için Kripto Yasası kanalına özel çeşitli indirimler mevcuttur. E, benim açıklama kısmına kayıt olursanız sizin için daha iyi olur. Benim için daha iyi olur. Siz de kendi referans bağlantınızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ardından ise üye olmaya tıklayarak buraya başarılı bir şekilde üye olabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için ben buraya giriş yapıp geliyorum. Şimdi Byepix sağ tarafta haberleri görüyoruz. Byepix'te çıkan haberleri. Sol tarafta burada işte birinci hafta, ikinci hafta ve üçüncü hafta komisyon oranlarını görüyoruz. Bonus oranlarını görüyoruz. Şimdi I C O'nun toplam satış ve bitiş tarihi sekiz gün on sekiz saat sonra I C O bitiyor arkadaşlar. Sağ tarafta haberleri görebilirsiniz. Buradan da Twitter sayfasını Byepix Official'dan takip edebilirsiniz. Burası bu şekilde. Şu anda C M C'de Byepix'i görüyoruz. Buraya baktığımız zaman byepix nokta com ve byepix nokta com ayrı bir site olarak açılıyor. Burada white paper bulunuyor, kaynak kodu. Buradan hepsine bakabilirsiniz. Burada topluluğa bakabilirsiniz. İşte Twitter, Reddit, diğer Medium falan, buradaki topluluk sayfalarını buradan inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar Byepix hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Sizin ne düşüncenizi gerçekten merak ediyorum. Bu üçüncü videomuz oluyor. Bu videonun, e, isteğe göre devamı gelecek.
Onun haricinde burada I C O fiyatı diyor sıfır nokta on sekiz dolar. İşte satılık jetonlar. Bayağı büyük bir oranı, ön satışın büyük bir oranı satıldı. yüzde doksan üçlük bir kısmı satıldı. Şu anda zaten toplam arzının yüzdesi yüzde on arkadaşlar. Nereden alır? Byepix I C O platformundan alabiliyoruz. Arkadaşlar merak etmeyin, size bütün, e, projeyi detaylı olarak anlatmaya çalışacağım bu videoda. Şimdi Byepix, e, I C O platformu dediğimiz zaman bizim zaten ilk aç-, açtığımız yere geri dönüyoruz. Ben burayı zaten size göstereceğim detaylı olarak. Önce size projeyi tanıtmak istiyorum. Şimdi Byepix Super Metaverse projesi, Byepix Layer iki Metaverse Blockchain Super Metaverse Protocol falan. Burada genel bir bilgi vermişler. Byepix kısaca Süper Metaverse platformudur. Byepix nedir? Buraları geçiyorum. Çünkü geçen videolarda çok ayrıntılı bir şekilde, e, burayı anlatmıştım. Dileyen arkadaşlar, projeyi daha detaylı olarak anlamak isteyen arkadaşlar Byepix hakkındaki diğer videolarımı kanalımda görebilirler. Byepix bir, Byepix iki diye iki tane videom bulunuyor. Buradan Galaktik Sistem, sanal yaşam, sanal evren. Bunları burada görebiliriz. İlk para teklifini buradan görüyoruz. Tabii ben bunu anlatacağım size. Kilitleme miktarı olarak kâra ge-, nasıl geçebilirsiniz, nasıl daha fazla Byepix token'i indirimli bir şekilde alabilirsiniz, bunu göstereceğim. Burada ise takımı görüyoruz. Burada Mighty Kulhan, işte Patrick Tipesi, işte Suzan falan, burada takım falan var. İlk para kazanmak diyor. Hedeflenen liste ortakları diyor. Binance, Coinbase, KuCoin, Crypto nokta com, F T X. Arkadaşlar bunlar liste ortakları. Şu an Binance N F T'de bulunuyor. Bakabilirsiniz. Arkadaşlar onun haricinde, e, Gift of geliştirme ve akıllı sözleşme bulunuyor. Heyecan, işte Twitter, Telegram, Instagram ve Meta çeşitli platformlarda mevcutlar. Onun haricinde I C O panosu hepsi tamamlandı. En son olarak bunlar kaldı. Bu ikisi kaldı. Görev panosu ile I C O panosu. Platform testi tamamlandı. Sunucu kontrolü tamamlandı. Şu ikisi kaldı. Listeleme fiyatı beş dolar olacak. Şu anda çok çok uz-, ucuz bir miktarda. Yanlış hatırlamıyorsam on sekiz sente alabilirsiniz şu an. Kilitleme yaparak tabii ki de. Peki bunu nasıl alacağız? Buradan geliyoruz. Ana sayfaya geldik. I C O satın alı tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada üç tane aşama bulunuyor. Ben size örnek olarak göstereceğim. Burada kilitleme süresi otuz gün. Jeton fiyatı ise sıfır nokta otuz üç sent. Listeleme fiyatı beş dolar olacak. İkinci aşamada ise jeton fiyatı yirmi, yirmi yedi sente geliyor. Üçüncü aşamada on sekiz sente geliyor. Bu bizim için en karlısı. Tabii ki de kilitleme süresi yüz seksen gün. Şimdi size basit bir örnekle bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bizim elimizde örnek veriyorum yüz dolarımız var. yüz dolar yazdık. üç tarafa da.
Şimdi hesaplıyoruz. Elimizdeki yüz dolarla otuz gün boyunca kilitlersek jeton fiyatını otuz üç sente almış olacağız. Ve üç yüz üç tane Epix alabiliyoruz bundan. Epix U S D olarak. Onun haricinde biz, e, doksan gün kilitlersek de üç yüz yetmiş tane alabiliyoruz. Tabii ki de bu orta vadede karlı. Bu kısa vadede. Tabii ki de kısa vadede fazla karlı değil. Şimdi en karlısına geliyoruz. yüz seksen günlük kilitleme miktarı. Hesaplıyoruz ve beş yüz elli beş Epix alabiliyoruz. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Yaklaşık iki yüz elli tane iki yüz elli Epix olarak kar oluyor. En karlısı yüz seksen günlük kilitleme oluyor. Tabii arkadaşlar anlattığım videolar yatırım tavsiyesi değil fakat ben böyle güzel projeleri size anlatıyorum. Birkaç tane daha güzel proje var, bunları da size anlatacağım. Byepix olarak ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kısmına yazın. Geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi Epix satın al'a tıklıyorum. U S D cinsinden tutar diyor yüz dolar. B N B tutarını alt tarafta görürsünüz. Ve alacağımız Epix beş yüz elli beş oluyor. beş yüz elli beş Epix alıyoruz. Yani yüz seksen gün boyunca tutarsak bayağı karlı bir işlem oluyor. Aşağıda iki tane opsiyon bulunuyor. MetaMask ile öde ve de Wallet Connect ile ödeme yapın diyor. Şimdi MetaMask ile ödesek, bir dakika. Wallet Connect'te yaptığımız zaman Q R kod veya masaüstü iki tane opsiyon bulunuyor. Buradan panoyu kopyala yaparak ya da Q R kodunuzla buradan ödeme yapabilirsiniz. Onun haricinde ise MetaMask ile ödeme yapabilirsiniz. MetaMask ile ödeme yaptığınız zaman ödeme onayı bekleniyor. Lütfen, e, MetaMask'ı kontrol edin diyor. Bu şekilde de buradan ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar White Paper'a geldiğimiz zaman da yaklaşık, e, otuz altı sayfalık uzun bir white paper bulunuyor. Burada bütün ayrıntıları işlemişler. Dileyen arkadaşlar bunu Türkçe'ye çevirerek Google Translate'ten bunları detaylı olarak inceleyebilirler ya da eski videolarımı izleyebilirler. Yaklaşık yani iki üç iki haftalık önce bir attığım videolar var. Onu izleyerek de buradan detaylı bilgiye ulaşabilirler. Arkadaşlar bu arada tüm anlaşmalar imzalandı. G T O on sekiz yirmi Kasım arasında açıklamasını yapacak, listeleme açıklamasını. Tüm anlaşmalar imzalandı. Arkadaşlar bu bölümden ise Twitter sayfalarını inceleyelim. Gördüğünüz gibi dört saat önce on days yazdılar. Yani düşüncelerinizi yorum kısmına yazın. Twitter sayfası bu şekilde. Buradan da Binance borsasını desteklediği bir, e, coin olarak görebiliriz. Binance N F T destekliyor arkadaşlar. Orada da bulunuyor. Binance N F T'de görebilirsiniz Metaverse olarak. Google Work, Workspace'te de anlaşmalarını görebilirsiniz. Partnership yaptılar.
N F T Showroom'unu da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa e, yorum kısmında sorunuzu sorarsanız ben hepinize tek tek cevap vermeye çalışacağım. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum, yorum kısmına düşüncelerinizi, pozitif veya negatif yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.